Yeldana Kaharman, Elazığ'da yerel bir televizyon kanalında sunuculuk yapan Fırat Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrencisi Yeldana 2019'da 21 yaşındayken oturduğu evde ölü bulunmuştu. Ölümünün ardından intihar ettiği iddiaları öne çıkarılmıştı. AKP Elazığ Milletvekili Tolga Ağar'la röportaj yaptıktan bir gün sonra evinde ölü bulunmuştu Yeldana. Birkaç yıl önce Sedat Peker bu iddiaları tekrardan ortaya atmıştı ve Tolga Ağar'ın açıklaması gereken bilgilerin olduğunu söylemişti. Bu süreçten sonra da Tolga Ağar savcılığa suç duyurusunda bulunmuştu ve konuyla ilgili haberlere erişim engeli getirilmişti.
Yeldana'nın otopsi raporunu ortaya çıkaran gazeteci Baransel Ağca'ya da soruşturma açılmıştı. Neden mi? Çünkü Ağca otopsi raporundaki çelişkilere dikkat çekmiş ve şu ifadeleri kullanmıştı. Yeldana'nın hayatını kaybettiği gece onu son kez gören iki kişinin de net olarak söylediği bir şey var. O da Yeldana'nın çok fazla içki içtiğiydi. Hayatını kaybettiği gün yapılan otopsi sırasında ise alınan kan örneklerinde herhangi bir alkol oranına rastlanmadığı söylendi ve Ağca devam etti. Kaharman'ın alnında 3 alanda ekimoz tespit edilmişti. Otopside de bu 3 alanda da kanama izine rastlandığı yer alırken herhangi bir ayrıntıya yer verilmemişti.
Ve Kaharman'ın erkek arkadaşıyla yaptığı görüşmede vücudunda morluklar olduğunu söyleyen Ağca bu morlukların otopsi raporunda yazmadığını belirtmişti.
AKP Elazığ Milletvekili Tolga Ağar, organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in iddialarına yanıt vermişti. Peker, YouTube hesabından paylaştığı videoda eski bakanlardan Mehmet Ağar'ı derin devletin başı olarak işaret etmişti ve oğlu Tolga Ağar'ın Kazakistan uyruklu üniversite öğrencisi Kaharman'ın ölümünden sorumlu olduğunu söylemişti. Peker'in iddiasına göre 28 Mart 2019 tarihinde evinde ölü bulunan Kaharman'ın ölmeden önce jandarmaya giderek Tolga Ağar'ın kendisine cinsel saldırıda bulunduğunu belirtip suç duyurusunda bulunmuştu. Ağar, TBMM antetli kağıt ile sosyal medya hesabından açıklama yapmıştı ve paylaşımına yorum yapılmasını da engellemişti. Açıklamasında ise şunları söylemişti. Sedat Peker isimli kişi tarafından şahsıma yönelik yapılan iftiraları şiddetle reddediyorum. Hangi karanlık hesaplar için bu şeref ve itibar suikastına giriştiğinin açığa çıkması için hukuki işlemleri başlatacağım. Konu adli makamlarca soruşturulmuş ve hukuki süreç tamamlanmıştır. Konunun şahsımla uzaktan yakından ilgisi bulunmamaktadır.
Türkiye'de herkes herkesi tanır, bilir, hakaret, hakaret edenin gücüyle orantılıdır ifadelerini kullanmıştı. Tam da bu süreçte önemli bir gelişme meydana gelmişti. Türk Tabipler Birliği Genel Başkanı Şebnem Korur Fincancı, Kaharman'ın ölümüyle ilgili katıldığı bir yayında şu ifadeleri kullanmıştı. Olay yeri inceleme raporu ve otopsi raporunu İncelediğimizde önemli bir hatayı fark ediyoruz. O da şu: Kaharman'ın ilk ölü incelemesi kanepede yapılıyor. Yani asılı bulunduğu yerden kanepeye indirilmiş bir şekilde buluyorlar aslında Kaharman'ı.
Otopsi bulgularında eğer herhangi bir yaralanması varsa asılı olmanın dışında bunların kişinin zorla asılıp asılmadığı yönünde değerlendirilmesi önem taşır ya da öldükten sonra asılıp asılmadığı konusunda da bizlere ipucu verebilir. Otopsi raporuna baktığımızda boyun bölgesinde ciltte çarşaf yumuşak bir cisim olmasına rağmen izler olduğunu ve morluklar olduğunu görüyoruz. Bunlar özellikle cilt altında kanama alanları. Ayrıca açıldığında boyun bölgesi özellikle boynun ası malzemesi olan çarşafın yaptığı ize denk gelen kısımda bir tarafta kanama alanı var. Yani yine canlıyken asıldığını gösteren belirtiler olabilir bunlar.
Tüm bu olaylar cereyan ederken sosyal medya tek vücut oldu ve tek bir soruyu sordu. Yeldana Kaharman'a ne oldu? Elazığ, Türkiye, Yeldana'nın sevenleri Yeldana'yı güzel videolarıyla, gülüşüyle, hedefi, hayalleriyle hatırlamaya devam edecek ve ümit ediyoruz ki aradan yıllar geçmesine rağmen Yeldana'nın şüpheli ölümü aydınlatılacak.